Gümbür gümbür geliyoruz. Hele bey. Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden, gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden vay. Gönlümün gözü çıksın, gönlümün gözü çıksın, sevmeseydin ezelden, sevmeseydin ezelden vay. Ömer paşam olasan, bensiz kalasan, yetim kalasan, ağam olasan, Ömer yetim kalasan, Ömer bize gelesen, Ömer benim olasan, Ömer. Urfa bir yana düşer, Urfa bir yana düşer, zülüf gerdana düşer, zülüf gerdana düşer vay. Bu nasıl baş bağlamak, bu nasıl baş bağlamak, her gün bir yana düşer, her gün bir yana düşer vay. Ağam olasan, Ömer, paşam olasan, Ömer, yetim kalasan, Ömer, bize gelesen Ömer vay. Ağam olasan, Ömer, babam olasan, Ömer, bize gelesen, Ömer, yetim kalasan Ömer vay.
Biliyorsunuz bazı bölgelerde ve bazı şehirlerde isimler, mesela bizde Ahmet'ten Mehmet çoktur. Ahmet'ten Mehmet en çok. Bir de İbrahim. Bak, Ahmet, Mehmet, İbrahim. Daha geri isimleri saymıyorum. Ahmet, Mehmet, İbrahim oy versin, gene birinciyiz. Daha gerisini saymıyorum. Geri kalan isimleri saymıyorum. Benim gözüm olan hemşerilerim basın açıklaması yaptığımız günden bugüne olağanüstü yoğun bir telefon trafiği, faks, mesaj, yalnız Urfa'dan değil ha. Üf, nefesim kesildi heyecandan. Bir de çok mu yedim nedir ya? Üf. Yemin ediyorum yurt dışından arayan arayana. Ya kardeşim, biz gidip oyumuzu nasıl kullanacak? Daha geldik ya diyor. Kaç? 2 gün oldu daha gelin. Lan yorum burada kullanmayacaksın, Urfa'da kullanacaksın. Sen nerelisin? Urfa. Bak ne fark eder diyor. Ben Antepliyim, geleceğim oyumu kullanacağım. Babosan, babosan. <laughs> Efendim programımız devam ediyor. Programımız başlamıştır. Heyecanla, sevgiyle, saygıyla şu anda burada oturan ve televizyonları başlarında oturmuş bizleri izleyen 7'den 70'e herkesin önünde eğiliyoruz. Ve şeref verdiniz bu güzel pazarınızı bizimle